En çok kelime.
Hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız? Çok güzel bir gece olacak. Salonu gördünüz mü?
Evet, gayet güzel, gayet şık.
Çok inanılmaz bir sahne hazırlamışlar. Evet, Mert'le birlikte çok güzel bir gecede çok böyle kıymetli insanlara ödüller vereceğiz. Keyifli olacak.
Siz de bu arada çok şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl geçti hazırlık süreci?
Çok mersi.
Neye dikkat ettiniz kıyafet seçerken?
Valla ben hep böyle şeyleri biraz böyle pipirikli olduğum için çok önceden ayarlıyorum. Tarih belliydi. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır kıyafetim de belliydi. Güzel bir hazırlık süreci geçirdik. İşte bir saat saç makyaj sürüyor. Sonra da giyinmek 5 dakika. <laughs>
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? İyi bir Dubai tatili.
İyiyiz, çok keyifli her şey. Evet, bir Dubai'ye gittik geldik. Çok keyifliydi. Güzel bir tatil yaptık. Biz iş için birkaç kere yurt dışına çıkmıştık ama tatil için hiç çıkmamıştık. Enteresan oldu. Güzel gezdik, güzel yemekler yedik, keyifli vakit geçirdik. Çok sıcaktı. Ama buraya geldik, burası aratmıyor maşallah yani.
Evet. Kesin. Var mı peki tekrardan bir tatil planı yoksa?
Bayramda olur inşallah, öyle gözüküyor. Bu hafta sonu bir Antalya'ya gideceğiz. Kısa bir. Biz geçen yaz Türkiye'de çok gezdik, çok güzel yerler gördük. O yüzden bu yaz da yine devam edeceğiz. Birkaç lokasyonumuz var, bakalım.
Peki bir gezi programı yapmayı düşünüyor musunuz? Hani gezmeyi de çok seviyorsunuz ama işle beraber.
Ay keşke, vallahi çok isterdim. İnşallah bu pandemi tamamen bitsin artık. Öyle bir böyle dünyayı gezip bir program yapmak isterim. Gönlümde var öyle bir şey.
Kesinlikle. Bir film projeniz vardı pandemiden de onda son durum ne?
Evet, filmi çektik. Filmi çektik, bitirdik. Şimdi hangi platformda yayınlanacağını karar verilecek. Ondan haber bekliyoruz. Biz de çok keyifli oldu.
Tamam, peki çok teşekkürler. Tutmayalım daha fazla.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.